Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te fakir çocuğun maceralarına devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi ne kadar sürpriz verici değil mi? Yine fakiriz arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Aa, nasıl olur ya? Fakir çocuğun hayatında fakiriz. Arkadaşlar en son biliyorsunuz boks maçlarına katılmış, bayağı zengin olmuş, paramızı kazanmış, artık akıllı oynuyorduk. Hatta sevgilimizi bile buna göre seçmiştik. Lakin tahmin edin ne oldu? Evet, sevgilimizin yatırım tavsiyeleri yüzünden battık ve yine sokaklara düştük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimizde hiçbir şey kalmadı ve bugün yoldan geçen insanlara zorla bir şeyler satmaya, camlarını tükürükle silmeye ve karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Yani anlayacağınız artık fakirin de fakiriyiz ve bugün cuma gününe özel efsane bir bölüm olacak. Çünkü efsane çılgın cuma günü bugün falan. Bakalım bugün başımıza neler gelecek arkadaşlar. Tekrardan zengin olabilecek miyiz? Neler yaşayacağız? Hadi başlayalım. Ulan şuna bak ya. Kendimi maymun ettim resmen. Yarım saattir bekliyorum oğlum ya. Zenginler birazdan gelir buraya. Buradan geçiyorlar, sahile gidip eğleniyorlar. Yani zenginlerin arabalarının önüne atlayacağım. Abi, abi camını sileyim mi abi? 5 dolar diyeceğim. Sonuçta 5 dolar iyi para. 5 dolar sayesinde karnımı doyurabiliyorum. Ulan ben zengindim ya, ne hale geldim şuna bak. Bunlar üstüme yapıştı. Devlet malı gibi zimmetledim. Aa! Aa! Dur abi dur. Kırmızı yeşil yanıyormuş. Abi eziyordun ya, bak kırmızı yandı. Ah! Kaldın şimdi yolun ortasında. Abi sileyim mi abi? Polisten mi kaçıyorsun? Hayırdır oğlum, suçlu musun lan?
Ha yok çocuk, görmedim kusura bakma. Yeşilde geçiyorum sandım, kırmızıya saplandım. Geri çekeyim de ceza yazmasınlar. Gel sil camımı. Kaça siliyorsun?
Çok cüzi bir rakam abi. 5 dolar. Abi ben birazcık açım da ya. Camını silsem bana 5 dolar verirsin değil mi abi?
Tabii ki küçük. 5 dolar benim için para değil. Altımdaki araba 60 bin dolarlık araba. Ben bunu kazanarak yaptım.
Tabii canım tabii. Yaşanmıştır bu. Kesin.
Ya oğlum kendimi soktuğum kılığa, şekle şemale bak ya.
Ya ne işler yapıyorum ya. Allah'ım ben ne güzel zengindim. Nereden çıktı fakirlik ya? Üf. Kırmızı yanıyor mu lan hala? Hayatımda gördüğüm en uzun kırmızı ışık abim. Hemen parlatıyorum abicim. Abi deterjanım yok, kusura bakma. Tükürükle siliyorum. Vallahi bence parladı abi. Arka planı görebiliyoruz. Yeter abi ya bu. Artık 5 dolarımı alabilir miyim?
Ve yeşil yanar. Alamazsın küçük, kusura bakma. Çünkü hayatta bedava çalışacak keriz olduktan sonra semeri vuran çok olur, ben kaçar.
Abi ben paramı isterim abi. 5 dolar. Şerefsiz. Ölürsün inşallah. Ulan ya. O kadar emek vermiştim.
Şuna bak, etrafı yaktı da gitti. Ulan 5 dolar bile vermedi ya. Arabam patlar inşallah.
Anam. O ne lan? Aa şerefsiz. Gel lan buraya. Bak adam kırmızıda durdu. Sen niye durmadın? Şerefsiz. Görüyorsunuz değil mi? Ne biçim insanlar var. Ne biçim kızlar var. Ne biçim hayatlar var. Abi sileyim mi abi? Az sil bakalım şekerim. Yeşil yanana kadar sil. Ya hayatım. Ecesu Bengisu Can. Bekleseydin de sunroof'u açsaydın. Ha fakircim, bu sunroof ya görmediysen. Hadi bak sil. Seni bekliyorum yoksa geçeceğim. Tabi abi, tabi sileyim. Artık neresini sileceksek adamın suratını mı sileceğiz? Abi hayırdır ya, yenge kopuyor. Aa, beach party var da canım. Oraya gidiyorduk. Yengenle birlikte eğlenmeye gideceğiz. Ecesu Bengisu Can lütfen oturur musun? Ay oturamam aşkısı. Harika eğleniyorum müzik eşliğinde. <laughs> Ay, kırmızıdayız ama deli eğleniyorum. Hızlı sil fakir çocuk. Parti kaçacak parti. Beach partisi. Siliyorum abla, siliyorum. Ulan gerçi abla diyorum da muhtemelen benimle aynı yaşıttır. Bunlar üniversite öğrencisi, zenginler. Şuna bak ya. Anasını satayım, biz de burada araba siliyoruz. Vallahi abi partinin de piç olanını ilk defa duydum ya. Nedir bu piç parti? Yahu piç parti değil be çocuk. Beach party, beach. <laughs> Yani sahilde kopmaca zengin arkadaşlarla. Neyse çocuk, yeteri kadar sildin. Yeşil ışık da yandı. Al 5 dolarını, üstü kalsın. Üstü kalsın derken abi zaten ücret 5 dolar ama neyse. İyi eğlenceler abi. Abi yeşil yanmamıştı ya. Ha şimdi yandı. Adam zengin ya, önceden gördü demek ki. Oğlum zenginler hayata 1-0 önde başlıyor. Ya görüyor musunuz ya? Adam almış sevgilisini, hafta sonu demiş felekten bir gün çalayım. Sahile götüreyim de beach party yapalım. Bir de bize bak. Dökülüyoruz anasını satayım. Niye? Çünkü yanlış yatırımlar yüzünden. Ha fakir ve ezik. Ha? Kim? Kocan mı? Doğrudur valla. Ulan ne terbiyesiz insanlar var ya. Bir de bizim şansımıza bak. Köpeğe bak lan, ne kadar sevimli değil mi? Acayip tatlı ha. Neyse oğlum, benim müşteri beklemem lazım ya. Hayvan herif şuraya bak nasıl kararttı öküz gibi. Bunlar en azından parasını verdi. Aha, lüks bir araba geliyor. Bundan alırım herhalde. Bir daha lüks olmayan arabalar dışında kimseden asla temizlik yapma görevi almayacağım. Arabaya bak be.
Abim stopta da tam durdu ha. Abi, abi yıkayayım mı abi? Yağlayayım mı abi? Sileyim mi abi? Tükürükle siliyorum ama. Seninki de hey maşallah. Heybetliymiş abi. Ah my child. Please stay away. Uzak dur. Arabada high important insanlar var. Senin gibi fakiri görüp gururları kırılmasın. Gururları kırılmasın mı? Abi sen önce paran varsa bu kadar gidip Türkçe öğrenseydin ya. Para bende değil, para arkadakilerde. Arkadakilerde mi? E gideyim o zaman onların camını sileyim. Hazır kırmızıyken. Seninle ne konuşuyorsam. Ablam, ablam camını sileyim ablam. Yani böyle deyince garip oldu ama. Ablacığım sileyim mi? Ay sil çocuğum sil. Aa! Oğlum, oğlum, Berküşcan, sen benim oğlumsun. Berküşcan sen nerelerdesin? Berküşcan mı? Teyzeciğim Berküşcan kim yav? Ay evet evet, bu benim oğlum Berküşcan. Ay kocacığım görüyor musun? Oğlum burada. Görüyorum. Oğlum gel buraya evlat. Nerelerdeydin sen? Ananla beni çok korkuttun oğlum. Ben Celal. Baban. Babam mı? Ne babası lan? Ne diyor oğlum bunlar? Bu adam benim babam mı? Ay evet oğlum. Bu adam senin baban Celal. Kendisi Türk mutfağı üzerinde kebap üstünde yoğunlaştı. Biz Türk ve zengin bir aileyiz. Oğlum senden tam 4 gündür haber alamıyorduk. İnanamıyorum Berküşcan. Bu sokaklarda ne geziyorsun oğlum? Sen milyardersin. Sen zenginsin oğlum. Ben zengin miyim? Abla iyi misin? Gündüz vakti bir şeyler mi kullandın? Oğlum ne ablası? Ben senin annenim bak. Bu da fotoğrafın. Hatırlamıyor musun Berküşcan? 21 yaşını kutlarken çekinmiştim bak. Bakayım. Ana. Harbiden de benim lan. Aa. Oğlum bu çocuk bana ne kadar da benziyor. Lan. Aynı benim kopyam oğlum. Yalnız ben öyle bir fotoğraf çekinmedim lan. Anam, arkasındaki kadın kim anne? Yani teyze. Oğlum anne demeye alıştım lan. Arkadaki kadın kim? Unuttun mu Berküşcan? Doğum gününde çağırdığın dansçı kızlardan birisiydi oğlum. Biz de senin onunla evlenip kaçtığını düşünmüştük Berküşcan. Çok endişelendik oğluşum. Oo, aman Allah'ım. Bu bana benzeyen oğlan ne kadar da zengin ve çapkınmış.
Oğlum tıpkı bana benziyor lan. Bu insanlar da beni kendi oğulları sanıyorlar. Aman ya Rabbi. Hayatım boyunca 5 dolara bu yollarda araba temizleyip fakir fakir yaşayabilirim. Ya da bu insanların oğlu taklidi yapıp paraya para demeden milyonerler gibi yaşayabilirim. Anne ne kadar paramız var bizim? 18 milyar dolar oğlum. 18 milyar dolar mı? Aman Allah'ım. 18 milyar dolar böyle yazılıyor. Wow. Oğlum bizim paramız reşitmiş lan. Ben bu parayı dilediğim gibi harcarım. Anneciğim sizi arıyordum ben de. Ya anneciğim ya sorma başıma neler geldi. Bu karı beni kandırdı anne ya. Beni resmen kaçırdı. Üstüme başıma baksana. Anneciğim. Kaçırdı mı? Benim oğlumu kimse kaçıramaz. Davut bulun o adamları, o kadınları. Oğlum. Oğlum yalnız senin yanağının üstünde böyle bir tane ben vardı lan. Böyle keçi sıçmış gibi. Nerede o ben? O ben babacığım. O ben ki bir ben var, bir benden öte, bir benden yukarı, bir benden aşağı. Anlamadım oğlum. Vallahi ben de çok anlamadım baba. Ama eve gitmek istiyorum. Beni eve götürür müsünüz? Tabii ki de oğlum. Seni eve götürmek görevimiz. Buyur oğlum. Ön kapıya sen bin. Hatun atla gidelim. Deli gibi o fotoğrafı elinde tutma. Davut sür. Efendim benim adım Davut değil. Benim adım Sir Richard. Bana fark etmez evlat. Benim için hepsi aynı. Oğlum atla. Oğlum atla mı? Oğlum bir insan hayatı boyunca yalnızca bu kadar şanslı olabilir lan. Atlıyorum babacım, atlıyorum. Ya babacım ya çok korktum var ya. Ya neler geldi başıma inanmazsınız babacım ya. Ya babacım çok büyük paralar kaybettim. Bana para verirsiniz değil mi? Ay tabii ki de oğluşum. Sen bizim tek varisimizsin. Sen kaybolunca bütün parayı nasıl harcayacağız diye endişelendik oğluşum. 18 milyar dolar oğluşum. Ben şimdi senin hesabına 100 milyon dolar gönderiyorum. Bey sen de 100 göndersene. Sen de bu oğlana çok yüz veriyorsun hatun. Gerçekten çok. Al bakalım evlat. Babandan da 100 buldun. Karıya kıza harcama olur mu evlat? Olur babacım olur. Harcamam. Oğlum inanamıyorum lan. Resmen milyoner bir ailenin oğlu oldum oğlum. Lan fotoğraftaki lavuk bana ne kadar benziyor. Şuna bak lan. Mercedes Maybach'ın içindeyim. Vay anasını satayım. Plaka falan zengin. Oh yeah! Sanırım bu sefer harbiden çalışmadan resmen yalan söyleyerek zengin olmanın yolunu buldum. Ulan nasıl kral bir yalancıyım ha.
Gelsin paralar, oynasın kızlar. Zengin olduk artık. Karşımızda kim olsa ne yazar? Ve kebapçı malikaneye geldik efendim. Kapıları otomatik olarak açıyorum. Gördüğünüz gibi. Welcome to the home küçük efendim. Burası sizin eviniz. Ve yardımcılarınız da burada. Buyurun efendim. Kapılarınız otomatik açılmıştır zaten. Ya da siz açarsınız. Efendim, benden bir isteğiniz olursa hemen hizmetinizdeyim. Yok, senden bir beklentim falan yok. Sağ olasın. Çok yardımcı oldun Davut. Oğlum, sen de artık üstüne başına bir çeki düzen ver. Celal Kebapçıoğlu'nun oğlusun sen. Çekili düzenli ol. Asistanından yardım al. Tabi babacım, tabi. Alırım, hallederim üstüme çeki düzen falan. Asistanım. Ne asistanı oğlum? Bu adam bunu niye takip ediyor lan öldürecekmiş gibi? Anneciğim, asistanım nerede benim? Kim yardımcı olacak bana? Ay oğluşum, asistanın Nazdrovya'yı hatırlamıyor musun? Sen özellikle Nazdrovya'yı istemiştin. Neyse, ben gidiyorum oğlum. Üstümü başımı değiştirip akşam galaya katılmam lazım. Geç kalamam.
Ne? Bu mu benim asistanım? Tamam anne, ben elbise işini hallederim. Sen galana geç kalma. Oğlum, bir şey söyleyeyim mi? Bu zengin çocuk işini biliyormuş ha. Asistanı bile güzel seçmiş. Nazdrovya'cığım, ya merakımı cezbeden senin güzelliğin dışında bir şeyler oldu. Bu arabalar kimin ya, babamın mı? <laughs> Küçük bey, çok şakacısınız efendim hazretlerimiz. Efendim bu sizin arabanız. Bugatti Chiron. Efendim krom rengi çok sevdiğinizden bunu krom aldınız. Bu sizin diğer arabanız Bugatti Centodieci. Sizde bir Bugatti hastalığı var. Şu da Zentorno efendim. Promosyondan almıştınız.
Ne? Promosyondan mı aldım? Zentorno'yu. Ne biçim bir hayatım varmış lan benim? Yani şimdi bu Bugatti benim ha? Berkuşcan. Oğlum ismimin içinde kuş geçmesi kötüymüş lan. Berkuşcan da gerçi. Ya ben bu adı değiştiririm ya. Vallahi Nazrovya. Vay, Bugatti Centodieci ha. Kırmızı almışım ya, ne kadar zevkli bir adamım. Zentorno. Berkuş CN almışım bunu. Plaka yetmemiş galiba.
Ya Nazdrovya, hepsi güzel arabaların ya. Acayip güzel. Daha fazla yok mu şu garajda? Efendim vardı da babanız sattırdı hepsini malum. Çok fazla araba almıştınız. Buraya kendi arabalarını sokamıyordu. Babanızın da 70 tane klasik araba koleksiyonu var ya. Oha! Biz ne biçim bir aileyiz lan? Kebaptan köşeyi dönmüşüz. Nazdrovya, en çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Biliyorum efendim. Köpük partisini. Yok yok. Onu da merak ediyorum da. En çok sahile şununla gidip bugün o gördüğüm zengin züppelere asıl zenginin ben olduğumu gösterirsem nasıl tepki vereceklerini. Hangi zengin züppeler efendim? Bu şehirde sizden daha zengin bir çocuk nefes almıyor. Kimden bahsediyorsunuz? Gel sen Nazdrovya gel. Sen de giyin de benimle gel. Şu üstümü başımı değiştireyim mi? Gidelim de şu zengin yeni yetmelere bir hava atalım. Oğlum eve bak lan. Yok artık anasının. Vay yavrum vay. Ulan fakir çocuk. Bak bu sefer 17 ayağının üstüne düştün ha. Oğlum taş atmadan, kolunu yormadan milyarder oldun. Aman Allah'ım. Vuhu, acayip eğleniyoruz. Koppa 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 koppa. Ya Faruk'cum ya, hatırlıyor musun? Buraya gelirken hani bir tane fakir çocuk görmüştük. Camımızı silmişti, para vermiştin. <laughs> Hatırlama bak ne mümkün hayatım. Çocuk resmen kırılıyordu. Gençler, gördüm var ya bizim yaşlarımızda bana abi çekti. Acayip hem de. Ecemnaz Bengisu birazcık acıdı ama ben hiç acımadım ha. İyi yapmışsın kanka, acıma fakirlere. Camını sildir. Ay sildirdik zaten camımızı. Çatır çatır sildi. Ve 5 dolar verdik fakire. <laughs> Ölsün açlıktan. Ve işte aşkım. İşte bak buradalar, görüyor musun? Lan fakirler. Ey yavrum ey. Bugatti ve gerçek zengin in the house. Selam çocuklar. Sahil partisi var diye duydum ya. Beach party. Ben de sevgilim Nazdrovya ile katılayım istedim. Lan! Fakir çocuk! Sen daha sabahleyin camımızı silmedin mi? Sen açtın. Ay ne oluyor Faruk ya? Müzik neden kesildi ha? Ne oluyor Faruk? Aa! Bu yakışıklı kim ya? Oha! Bugatti! Wow! Selamlar yakışıklı beyefendi. Anan!
Sen sabahki çocuk. Evet, ben sabahki çocuk. Hatırladınız mı? Fakir ama gururlu bir çocuk vardı. Gururlu. Siz 5 dolar vermişsiniz, üstü kalsın demiştiniz. Üstü kaldı koçum. Bak üstüyle Bugatti aldım. Nasıl olabilir böyle bir şey? Oha! Madem çok zengindin neden araba siliyordun? Sana ne lan? İstediğimi silerim. Mesela istersem seni şu an hayattan da silerim. Çocuklar! Çocuklar derken? Ha? O ne ara geldi lan? Onu görmedik bile kocaman. Ne oluyor? Aman Allah'ım. Bunlar da kim? Bunlar sizin partiyi dağıtacak olan çocuklar. Ya kusura bakmayın. Ben böyle dandik dündük partileri sevmiyorum. Bu külüstürler ne lan böyle? Vurun çocuklar vurun. Allah'ına kavuşturun bunları. Wow! <laughs> Lan kıza vurmayın. Şşş! Kıza vurmayın. Lan! Oğlum lan. Allah ortalık karıştı. Gel sen gel. Sen bırak. Seni dövdürmeyi düşünmüyorum. Sen sadece takılıyordun ya arabada. Senlik bir şey yok. Ama bu yanındaki lavuğa uyuz olmuştum. Yani 5 dolar veriyor üstü kalsın diyor. Al lan. Üstü kaldı mı? Kaldı. İşte zenginlik böyle bir şey. İsim neydi güzelim? Ecemnaz Bengüsü Can. Ay. Neden herkesi dövdürttün ve beni dövdürtmedin? Ne bileyim ya. Güzel olan şeylerin ziyan olmasını pek sevmiyorum biliyor musun? O yüzden yani. Sevgilin pert oldu, benimle çıkar mısın? Sence çıkar mıyım? Sevgilimi dövdürttün. Altında bir Bugatti var diye her şeyi unutacağım ve seninle geleceğim mi sanıyorsun? Evet. Çünkü evde bir tane daha Bugatti var. Ve ben ayrıca 18 milyar dolarlık bir servetin varisiyim. Oha! Hemen de ikna ediyorsun aşkım ya. Acayip iyiymişsin. İsmin neydi bu arada? Boş ver ismimi cismimi de. Hadi gel Bugatti ile gezmeye gidelim. Bengümsü Ecemsü bir şeydi senin adın. Neyse çok umurumda değil. Hadi gel. Şşt, Nazdrovya temizlik sende. Tamam efendim. Hadi bakayım. Ya zengin olmayı seviyorum ya. Vallahi böyle zengin bebeleri dövüp yanlarındaki kızı böyle arabaya atmaya bayılıyorum. Harika bir duygu ya. Ne kadar iğrenç ve şerefsiz bir adam oluyorum parayı bulunca, değil mi? Öyle yapacak bir şey yok. Neyse videonun sonuna geldik ve gördüğünüz gibi kısa yoldan sadece yalan söyleyerek milyoner oldum. Hatta milyarder oldum. Nasıl ama? Harika değil mi? Oğlum Bugatti'ye bak, Bugatti'ye. Kitap gibi araba Kur'an çarpsın.
Evde bir tane daha var aşkım. Ay aşkım inşallah evde ben buzdolabına ya da duvara çarpınca evde bir tane daha var diye beni de atmazsın. Aa yok kız, onu nereden çıkarttın manyak? Yapar mıyım öyle şeyleri hiç? Neyse videonun sonuna geldik. Ulan Bugatti'yi çarpıyorum ve umursamıyorum. Ne kadar büyük bir zenginim değil mi? E normal oğlum. Çünkü servetimle yaklaşık kaç tane Bugatti alabiliyorum lan, bir dakika. Oğlum herhalde bir 1000 tane falan alıyorum lan, belki daha fazla. Oha, ben acayip zenginim. Doğru hesap mı yaptım? Bugatti'nin tanesine kadar yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara doğru sayıyı yazanın inşallah bir gün Bugatti'si olur. Şu YouTube yorumlarındaki fake yorumlara benzedi. Bu yorumu beğenen 999. kişi inşallah dileklerine kavuşur. Amin. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün fakir çocuğun maceralarında daha önceden hiç tanık olmadığımız bir şeye tanık olduk. Ve resmen acayip eğlenceli. Bu çocuk harbiden hiç Bugatti sürmemiş. Ve acayip bir manyak bölümle videoyu sonlandırmış olduk. Evet, bölümle sonlandırdık. Nasıl ama? Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen acayip eğlendim. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Size böyle bir şey yaşansaydı nasıl tepki verirdiniz? Düşünsenize, size çok benzeyen bir resmi çıkartıyorlar ve diyorlar ki biz senin annenle babanız ve 18 milyar dolar servetimiz var. Yorumlara yazmayı unutmayın. Siz neler yapardınız? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Vallahi şahsen ben de bu çocuk gibi Bugatti'leri parçalardım. Yani baksanıza keyifli görünüyor. Bence olur. Bu nasıl bir görüntü oğlum, şuna bak. Asfalttayız ama denizi görüyoruz. Ne kadar garip değil mi? Bakın şu deniz. Aa şu da anası. Yapma diyeceğim ama nasılsa yine yapacağım kendi kendime. Evet. İğrenç esprimden sonra hazırsanız dediğiniz şeyi tekrardan deniyorum. Arkadaşlar şimdi turboyu kullanarak ta yolun sonuna kadar paso turboyla gideceğim. 3, 2, 1, let's go! Hadi bakalım. Oğlum araba vites geçemedi, gördünüz mü? <laughs> Bir dakika bir dakika. İşe yaradı bak. Aa, hızlandık. 1180, 1100, 1200. 1200'e gidiyoruz. <laughs> 1242. Yollar kayboluyor.